Hekimleri hekimler ayırıyor. İkisini bir olarak görmüyor. Meslek örgütüyle kendisi arasında bir mesafe koyuyor hekimler. E bunu bileceğiz. Durum böyle. Öyle değerlendiriyor. Meslek örgütü eşittir benim demiyor. Karikatürü hatırlarsanız o tavuğu ben biraz önce ne dedim? Ankara Tabip Odası Yönetim Kurulu üyeleri sabah kalkacaklar, poliklinikten tavukları kovacaklar. Mümkün değil. Kim kovacak? Oradaki hekim kovacak. Meslek örgütü aslında oradaki hekim demek. Öyle değil mi? O hekim eğer toplamda oluşturulan hekimlik değerleri konusunda bir pozisyona ve görüşe sahipse zaten o odada tavuk olmayacak diyecek. Yani ben burada hekimliği uyguluyorum. O ya da bu baskıdan tabi olmaksızın bu değerlere uygun hekimlik yaparım demesi lazım. Değil mi? Ama bunu oluşturacak bir ortama, bir aktivasyona ihtiyaç var. Şöyle söylemiş İlker Belek çalışmasında, bu ortamda hekimler eklektik düşünebiliyor vesaire diye söylemiş ya, meslek örgütünün merkezi organlarının tıp ortamına özgün, yaratıcı, esnek bir siyasallaştırma faaliyetini halk sağlığı biliminin bütün olanaklarından yararlanarak ısrarla sürdürmesi kaçınılmazdır. Şimdi kitabi bir laf etmiş ama çok zor bir görevi koymuş. Öyle ezbere işlerle meslek örgütü yönetemezsiniz diyor. Ezbere doğrular budur, işin doğrusu budur, böyle değil. Özgün, tıp ortamına özgün, evet bu ortamın içerisinden yaratıcı ve esnek bir faaliyet yürütmek durumundasınız. Esnek bir siyasallaştırma. Yoksa doğrular şudur, siz de bu doğruları kabul edin, zaten böyledir filan diye bir şey yok. Halk sağlığı bilimi, ya evet yani bilimsel bir tarzla bu işleri yürütmek durumunda meslek örgütü. Bunun olanaklarından yararlanarak ısrarla sürdürmek gerekiyor. Yoksa ezbere bir tarzda meslek örgütü faaliyeti yürümez diyor. iki bin iki Antalya'sı, iki bin üç Antalya'sı çalışmada böyle sorular da sormuş. Diyor ki siyasal kimlik olarak hekimlerde sosyal demokrat kimlik öne çıkmaktadır. iki bin üç Türkiye'sinde, Antalya'sında sosyal demokrat, onu işaretlemiş hekimlerin önemli bir kısmı muhtemelen. Hani ne kadardır? Yüzde kırktır, yüzde ellidir bilmiyorum. Çalışmada var da. Şimdi geçelim. Hekimlerin hükümetle arası açıktır. Bakın iki bin iki tarihli şey bu. Hekimler hükümetin uyguladığı sağlık politikalarından hoşnut değiller. Bu bugün de geçerli olabilir. Ama veriye dayalı konuşmak lazım. Kanaatlerle değil. Ama hekimlerin hükümetle arası açıktır. Fakat bütün bunlar meslek örgütünün insan hakları, eşitsiz, eşitlik, parasız sağlık hizmeti gibi politika ilkeler için vereceği mücadelede olumlu şeyler diye saptamış. Hani bunlar. Ama böyle olmakla birlikte geçelim.
Hızlanmak için şey yapıyorum. Genel siyasal tercihler açısından değerlendirildiğinde hekimlerin mevcut egemen siyasal paradigma ile önemli derecede uyum içinde oldukları da söylenebilir diye eklemiş. Yani öyle bakıp da hekimler evet hükümetin izlediği politikaları sağlıkta beğenmiyorlar deyip de bunu bir bütüne teşmil etme kolaycılığına girmemek lazım. Çünkü daha ince noktalarda baktığınızda hekimler mevcut siyasal paradigmayla uyumlu da olabiliyorlar diye belirtmiş. Ne demiş? Örneğin hekimler düşünce özgürlüğünden yana olmakla birlikte siyasi partilerin kapatılmasına da evet demişler. Yani yüzde yüz değil ama evet düşünce özgürlüğünden yanayız, siyasi partiler kapatılabilir mi? Evet kapatılabilir diyen bir yanıtı da verebilmişler. Ya da bir hekimlik sağlık hizmetine ulaşabilmek için ana dilinde bir sağlık hizmeti önemli ama ana dilinde sağlık hizmeti yapmayı da desteklememişler. iki bin iki üç Türkiye'sinin Antalya'dakileri. Devam ediyoruz. Şöyle, meslek örgütü nasıl olmalı sorusunun bu etabında hedefi şu olmak durumunda. En geniş hekim kitlesi. Teorik olarak bunun adı nedir? Türkiye'de iki yüz yirmi bin hekim. Ama bu teorik bir adlandırma. Örgütlü gücü haline getirmek için bir çabaya yönelmek. Bunu esnek bir faaliyetle yürütmek lazım. Özgün ve yaratıcı. Bunların her biri çok zor. Her biri çok zor ama eğer ki bir şey yapacaksak, bir şey yapacaksak bu çabaya yönelmemiz gerekiyor. Bu Sabri abinin de yer aldığı bin dokuz yüz doksanlar başındaki, ee, o zamanki ekibin çıkarttığı cümleler aslında. Bireylerin tek tek kendi fikirlerini, yaratıcılık ve yeteneklerini yaşama geçirecek bir tabip odası, meslek örgütü iklimi oluşturmak lazım. Bu iklimi. Evet, kendi fikirlerini beraber iş yapabilme imkanlarını sunan bir iklim ve ortam, atmosfer, hava sunmak lazım. Kendi kitlesinin, kimse o kitlesi, kısa dönemli isteklerini önemsemeli. Yok ya biz çok büyük bir hedefle ilgiliyiz filan demenin bir anlamı yok. Hekimler de günlük yaşayan insanlar. Kısa dönemli istekleri her neyse, askerlik mecbur hizmetten sayılsın der, hekimin bir kısmı bir başkası başka bir şey der. Bunlar küçümsenecek talepler diye düşünülmemeli. Evet, bunları da önemsemeli. Hayatın her alanını insanlık adına mücadele ortamı saymalı. Yöneticilerin kendi başlarına hareket etmeleri yerine kitlesiyle birlikte hareket etmeli. Ben çok önemli görüyorum bunu. Çok önemli görüyorum. Çünkü bir süre sonra tırnak içinde yönetici olmak demek, ya biz bu işe seçilmişiz, doğrusunu da biliyoruz. İşte doğrusu bu. Ben bunu söylerim. Hekimlik değerleri de uyumlu diyen bence bir kolaycılığa dönüşebiliyor. Oysa ki kritik nokta, eğer bir meslek örgütünü demokratik ve kitle örgütü olarak, kitle derken neyse o yani. Evet, birlikte bir şey olarak yönetmeyi düşünüyorsanız kendi başınıza hareket etmek yerine kitlenizle birlikte hareket edeceksiniz meslek örgütünde.
İnsanlara yukarıdan bakan, onları araçlaştıran, biz doğruyu söyleriz, siz de bizim peşimizden gelirsiniz anlayışı yerine onları sayacak, onlarla birlikte karar süreçleri oluşturacak, yani güçlü, kendi içinde demokratik mekanizmaları geliştirmiş bir meslek örgütçülüğü yapmak gerekiyor. Buna uygun bir dil, buna uygun bir üslup gerekiyor. Ve ben çok önemsiyorum, bunu becerebilmek kolay değil ama karnından konuşan insanlar yerine her şeyi özgürce açık platformlarda tartışma ve bunu yöntem haline getirme. Zorlandığımız bir şey ama bu buradan geçecek gibi biraz bunu yapıyorum. Bu da seksen dokuzdaki Demokratik Kitle Örgütleri ve Tabip Odaları kitabından alıntılar. Şimdi en zor kısımlara gelip toparlayarak bitirmeye çalışayım. Küçükten başlayalım. <laughs> Bir grup vardır meslek örgütünde, tabip odası, burayı konuşalım. Gündelik yaşamlarını örgütsel faaliyetlere, yani meslek örgütünün faaliyetlerine göre düzenleyenler. Bunlar bu gördüğünüz kırmızı gruptur. Ankara'da yirmi altı bin hekim var. on üç bin küsür, on dört bine yakın üyesi var Ankara Tabip Odası'nın. on dört binmiş, e, güncel rakam, on dört bin üyesi var. Ama bunlar içerisinde bir grup var ki gündelik yaşamlarını örgütsel faaliyetlere göre düzenleyenler. Kısa bir süre önce bir sohbetimizde hani sabah kalkacaksınız, kalkar kalkmaz ya bugün tabip odası için ne yapacağım diyen bir ekip. Alpay arkadaşımız dedi ki vallahi öyle bir şey olmuyor. Ben birdenbire içimden kızdım, istedim. Yok dedi, gece rüyamızda da bunu görüyoruz. <laughs> Yani hani sabah kalkar kalkmaz değil, gece rüyamızda da tabip odası, T T B ne yapacağız filan diyen bir şeydi. Evet, evet muhtemelen işte buradaki oda yöneticisi arkadaşlarım için de geçerlidir. Bu grubun mümkün olduğu kadar büyük olmasında fayda var. Ama elli kişidir, ama yüz elli kişidir. Yani gündelik faaliyetlerini bütünüyle meslek örgütüne göre yapan grup. İkincisi kulağı, gözü örgütsel faaliyetlerde olanlar. Sabah kalkar kalkmaz bunu düşünmeyen ama her gün tabip odası ne yaptı diye ya da ne söylüyor diye bakan bir grup vardır. Burası en kritik kitledir aslında. En kritik kitle budur. Herkesin kalkar kalkmaz hayatını ona göre yapması mümkün değil. Dar bir gruptur ama bu kitle ne kadar büyürse tabip odası ne diyor, ne yapıyoruz, ben ne diyorum, onun politikalarına ne kadar kendi bulunduğum alandan müdahil oluyorum meselesiyle ilgili kitle ne kadar büyürse o kadar aslında başarı artar. Bir üçüncü grup vardır. Kendisiyle ilgili faydası olacağını düşündüğü işlerde yüzünü ya tabip odası ne diyor diye döner. Bu büyük olan kitledir. Yani bir şey vardır.
Onun özlük haklarını da ilgilendiriyordur. Tabip odası acaba benim için iyi bir şey söylüyor mu, söylemiyor mu? Söylüyorsa iyi, aferin, söylemiyorsa filan diyen bir grup. Bir heyet de vardır. İlgisiz ya da karşı olan, bu tabip odası mı ya? Bunları ne yaparsa zaten filan kötüdür filan diyen bir heyet vardır. Sorun tabii o en dış halkayı mümkünse ortadan kaldırabilecek, ortadaki o mavi olan halkayı büyütebilecek bir faaliyeti yürütebilme meselesi. Çünkü o kırmızı grup için çok zor bir hayat oluyor. Başka nasıl bir meslek örgütü? Yine ilkeler başlığında. Evet, güç odaklarına mutlaka mesafeli olmalı meslek örgütü. İktidarlar, siyasi partiler, sermaye, aklınıza gelebilecek güç odakları. Çünkü güç odakları bu tür yapıları kendisine uydu haline getirebilecek çekim merkezleridir aynı zamanda bulundukları pozisyon itibariyle. Buralara karşı mesafesini mutlaka koruma içgörüsüne, eleştirisine sahip bir yapıda olması lazım. Hiçbir güç odağına, siyasi partiye tabi olmaması gerekir. Son iki üç şey sıklıkla yine tartışma başlıklarıdır meslek örgütü nasıl olmalı noktasında. Ya demokrasi olmadan iyi çalışan bir meslek örgütü olamaz. E doğru mu? Ülkede demokratik bir ortam olmazsa meslek örgütü de işte ne olur? Kriminalize edilir. Değil mi? Her türlü konuda eğer hükümetle çatışıyorsa, ki bununla ilgili kitaplar çıktı, okumuşsunuzdur değil mi? Recep Akdağ'ın Türkçe'ye de çevirdiği, yani meslek örgütünü nasıl kriminalize edersiniz, nasıl onu düşman saflara itersiniz, nasıl bilgi vermezsiniz filan diye kitaplar yazıldı yani. Bunlar bir stratejik faaliyet olarak yürütüldü bu bakanlıklar tarafından. Ee, ama bu, bu, bu ikilem mi? Yani demokrasi mücadelesi, ülkenin demokratik kültürü, gelişmişliği filan filan meselesiyle hekim hakları, sağlık hakkının savunulmasında bir öncelik arayışı. Bir ikilem yok diye düşünenlerdenim ben. bin dokuz yüz doksan beş yılında T T B'ye örgütsel öncelikler raporu yazmıştık bir grup olarak. O zaman şöyle demiştik, ikinci paragraf. T T B esas örgütsel faaliyetlerini başka hiçbir örgüte devredemeyeceği sağlık ve hekimlik alanlarında yoğunlaştırması gerekmektedir. Çünkü bizden başka hiçbir örgütün üzerine vazife değil hekimlerin bu mücadeleye katılması. Öyle değil mi? Ya bizim birinci görevimiz hekimleri bu mücadeleye katabilmek. Hekimleri. Onun için hiçbir kişiye ya da kuruma devredemeyeceğimiz faaliyetleri ile bu mücadeleyi, yani ülkenin demokratikleşmesi, daha özgür bir ülke olması, daha eşitlikçi, daha filan filan bir ülke olması mücadelesini Yürütebilmemiz için aynı zamanda hekimler arasında da, hekimlerle birlikte, hekimler içinde de bir kuvvet olmamız çok önemli. Onun için bunları ikilem gibi değil, birbirini tamamlayan şeyler. İnsan hakları alanı hep tartışma konularından biri olarak gelir. Veya T T B'nin insan hakları. Biraz önce Dünya Tabipler Birliği sayfasıyla başladık. İnsan hakları diye başlık var. Yani bir meslek örgütünün hekimliği insan haklarına duyarlı bir hekimlik olarak yürütülmesini sağlaması lazım. İnsan haklarına özen göstermeyen, karşısındaki insanla kurduğu ilişkiyi doğru tanımlayan bir ilişki paternini hakim kılmayan bir hekimlik zaten çok zor. Size çok şey karikatürize bir örnek gibi gelecek ama geçen bir oturumda, Toraks Derneği'nin bir oturumunda tartışıldı. Hastalara odaya girdiğinde ayağa kalkmalı mı, kalkmamalı mı, siz diye mi hitap edilmeli, hastaya sen diye mi hitap edilmeli? Bunların her biri, her biri aslında hekimlik uygulamasının nasıl olduğuna dair bir tartışma başlığı. Ama meslek örgütü bir insan hakları derneği midir? E değildir. Bir meslek örgütünün T T B Tabip Odası deyince yaptığı bir açıklamanın bir insan hakları derneği mi yoksa Tabip Odası tarafından mı yapıldığını ayırt edebilen özellikleri olması gerekir, değil mi? Birebir aynı çerçevede olmamalı. Yine doksan beş yılında şöyle yazmışız. T T B Türkiye'deki insan hakları ihlallerine hekimce müdahale etmelidir. Çok kritik bir şey. Hekimce müdahale etme meselesi. Bir insan hakları aktivisti değil, bir hekimce müdahale kritik burada. T T B politikasının esasını bu oluşturmalıdır. Hekim mesleğinin gerekliliğini ve sorumluluklarını yerine getirmeleri konusunda üyelerimizi destekleyen programlar insan hakları alanındaki faaliyetin olmazsa olmazıdır. Ne demek bu? Yani bir adli hasta muayenesinde bir hekim nasıl davranmalı konusu. Bu konuda sürekli olarak vereceğimiz eğitimler, sürekli olarak bu konuda yürüteceğimiz duyarlılık çalışmalarıdır. Türk Tabipleri Birliği'nin üzerine öncelikle vazife olan zorunlu hareketlerdendir. Zorunlu hareketler, artistik hareketler diye yanlış anlaşılmasın ama evet, zorunlu hareketleri yapmadan artistik hareketin bir şeyi yok. Zorunlu hareketler, evet, biz hekimlerin hekimliklerini yaparken insan haklarına özen gösteren bir hekimlik yapmaları için mesaimizi harcamalıyız. Adli tıp eğitimi, cezaevi hekimliği, açlık grevlerinde hekim kararları, resmi kurumların hekimlere yönelttiği baskılara karşı organize tutum, afet bölgeleri, olağanüstü koşullarda hekimlik nasıl yapılır? Bunların eğitimleri, bunların donanımları, bu bilgilerdir insan hakları alanındaki öncelikli ve zorunlu görevleri. Yine bir tartışma başlığı, sona gelmiş durumdayız. Sıklıkla tartışılır. T T B siyaset yapıyor ya da bir meslek örgütü siyaset yapar yapmaz tartışması.
Önce şunda hani hem fikir olmak gerekiyor. Bunu aslında Tabipler Birliği aştı diye düşünüyorum bu noktaları çoktandır. Bir kere siyaset bir grup insan tarafından yapılan, onun dışındaki insanların yapmayacağı özel bir alan değil. Siyaset herkesin, herkesin yapacağı, yapması gereken bir faaliyet. Dolayısıyla siyaseti bir zümrenin sadece bu işi yapacak profesyonel insanların işi diye düşünmek e, hani günümüzde de çok mümkün değil, doğru da değil. Dolayısıyla yapanı ayrı, sorumlusu ayrı bir toplumsal pratik olarak ayrıştırılmamalı. Siyaset evet herkes her tarafta yapar. Ama bu anlayışın bir karşıtı da şu, her şey siyasidir. Bu her şey siyasidir diyerek bütün toplumsal pratikleri, bütün meslek örgütlerini siyasi düzeye, partiye indirgemek ve dolayısıyla aslında varılan nokta bir siyaset yapmak değil, orada yazdığı gibi siyasete bağlama sonucu doğar, doğurur. Her şey siyasi değil. Onun yerine meslek örgütünün siyaset anlayışı ilgili oldukları toplumsal pratiklerin, yani hekimliğin, yani sağlık hakkının değiştirilmesi, dönüştürülmesiyle meşgul örgütler. Evet, bizim siyaset şeyimiz ilgili olduğumuz alanın siyaseti meselesi. Ve burayı değiştirmek, dönüştürmek, insan hakları alanıysa evet hekimliğin insan haklarına uygun yapılması. Bu bizim siyaset yapma faaliyetimiz. Tüm bir pratiğimizin. Evet, örneğin kronik hastalıklar, örneğin K O A H. Niye K O A H? Neden Türkiye'de böyle? Niye Türkiye'de inmelere müdahale? İnmelerde kötü bir durumdayız. Kalp krizlerinde kötü bir noktadayız. Niye böyle? İlgili olduğumuz toplumsal pratiklerin değiştirilmesi ve dönüştürülmesi faaliyeti aslında bizim yaptığımız en doğru ve doğal siyasi faaliyet. Dolayısıyla bu şunu da içeriyor. Biliyoruz ki demokratik ülkelerde ya da demokratik geleneklerin daha kuvvetli olduğu ülkelerde sağlık daha iyi seyrediyor. Sağlık hakkı. O zaman bir ülkenin demokratikleştirilmesi mücadelesine kendi bulunduğu noktadan dahil olma meselesi çok açık bir şekilde meslek örgütünün de sorumlulukları arasında. E zor ve zahmetli bir yol, katılıyoruz. Son uyarılardan biri yine doksanlarda çıkartılan kitlesiyle ilişkilendirilemeyen politik tutum alışlar. Nihai noktada son tahlilde apolitikleşmeyle sonuçlanır. Aldığınız tutum doğru olabilir. Doğru bir tutum olabilir. Ama eğer kendi kitlenizle, kimse o kitleniz, iki yüz yirmi bin hekimi kastetmiyorum.
Ama kimse o kitleniz, onunla ilişkilendiremiyorsanız aslında yaptığınız faaliyet bir politik faaliyet değil, söyleminiz belki çok politik olabilir. Ama kitlenizle bir ilişkisi olmadığı takdirde kitlenizle mesafenizi açacağı için aslında bir apolitik pozisyona hem örgütünüzü hem de sonuç itibariyle kendinizi itiyorsunuz demektir. Evet, çok uzattım. Ee, sekiz ya da dokuz başlıkta e, bence hani tartışma konusu olan noktalara dikkat çekmeye çalıştım. Ee, sonuçta meslek örgütü yaşayan bir organizma. iki bin yirmi dört yirmi beş Türkiye'sinde meslek örgütünün var olabilmesinin koşulları nedir? Bu koşulları daha kuvvetlendirebilmek nasıl mümkün olur? Bu tartışmayı sürekli yapmak durumundayız. Ama bunu yaparken bir soyut teorik tartışma değil, hayatın önümüze getirdiği güncel sorunlar üzerinde, ki hakikaten hayat Türkiye'de çok sorun getiriyor. İşte yeni doğan meselesinden alın, işçi sağlığında, iş yeri hekimliğinde, e, uygulanan politikalara, onun doğurduğu sonuçlara, iş kazalarına kadar çok sayıda gündem var. Aile hekimliğinin grevine ya da aile hekimliğinin özlük hakları ve birinci basamakta nasıl bir hizmet verilir müdahalesine kadar. Bunların hepsi meslek örgütünün bu süreci nasıl yürüteceğine ilişkin güncel cevaplarıyla şekillenecek. Ee, sanırım bir saati buldum. Ee, biraz uzun da oldu. Ben yeterlilik vereyim. Sizin katkı, eleştiri, önerilerinizle sürdürebiliriz. Ya da oda yönetimi programı nasıl kuruluysa ona göre devam edebiliriz. Evet, teşekkür ediyorum.